Evet değerli Ege Türk T V izleyicileri, Tarihte Yolculuk, Yolculuk isimli programımızın bugün onuncu bölümü. Sizlere saygı ve sevgiyle selamlayarak onuncu bölümümüze başlıyoruz. Bugün iki konuya değineceğiz tarih konularıyla alakalı. Bunlardan bir tanesi kısaca Yusuf Sinan Bey'in durumu, e, tarihsel konuları. Bir diğer konu da Edremit'te Yıldırım Camii nerede idi? Kaç yılında ve kimler tarafından yaptırıldı? Kaç yıl ibadete açık kaldı ve neden yıktırıldı? Buna bir açıklık getireceğiz. Bu arada e, Yıldırım Camii'nin çok önemli bir belgesi var, bir fotoğrafı. Onu size bir kaynak olarak sunacağız. Tabii Yıldırım Camii tarihçesi hadisesiyle ilgili Tahir Harimi Bey'in kaynaklarından da önemli bir şekilde istifade ettiğimizi de e, buradan peşine ifade etmek istiyorum. Evet değerli dostlar, e, Yusuf Sinan Bey e, Edremit fetihkarı, e, bin iki yüz otuz iki Edremit'in fethini temin eden, bize buraları yurt, vatan yapan, sancağımızın dalgalanmasını sağlayan, bölgemizi Türkleştiren, Müslümanlaştıran isim Yusuf Sinan Bey. Hani daha evvelki bölümlerde de bahsetmiştim. E, vali zanneden, zanneden vardı. Toprak ağası zanneden vardı. E, kadı zanneden vardı. Değil. Bir Selçuklu Bey'i Yusuf Sinan Bey. Edremit'in fethini sağlayan, temin eden sekiz günlük bir savaşta binden fazla şehit veriliyor bu fetih sırasında. Yusuf Sinan Bey bu. Yusuf Sinan Bey tabii sadece bölgemizi Türkleştiren, Müslümanlaştıran, fetheden kişi değil. Yani sadece o değil, yani sadece bölgemiz değil. Birçok yeri de Anadolu'nun Türkleştirilmesi ve Müslümanlaştırılmasına da çok önemli katkıları bulunan çok mühim bir zat.
Tarihçemiz için çok önemli Yusuf Sinan Bey. Hem Türklük tarihçesi hem bölgemizin tarihçesi bakımından. Şimdi Yusuf Sinan Bey'in Yıldırım Camii ile ne ilgisi var? Buradan oraya geleceğiz. Evet, Yıldırım Camii'nin tarihçesinden önce bir Yusuf Sinan Bey'in kabrinin fotoğraflarını Berkay kardeşimden rica edelim. İki fotoğraf vereceğiz. Bakın bu geçen sene Nisan ayında Yusuf Sinan Bey'in Edremit'te Kurşunlu Camii avlusunda bulunan Yusuf Sinan Bey'in kabrinin tarafımızdan tarafımızca yapılan girişimler sonucu onartılmış hali, yani peyzaj düzenlemesi, e, kabrinde çiçek bulunması, e, çimlendirilmesi, kabir demirlerinin boyanması gibi e, hizmetleri yapmış olduğumuz paylaşımların gücü ve etkisiyle sağladık. Yusuf Sinan Bey'in Kurşunlu Camii avlusundaki kabri, e, yine o kabir başında e, dua ederken ben görülüyorum, bakın. Şimdi oradaki o mezar yazıtları e, Balıkesir ilinin tüm ilçelerinin, tüm beldelerinin, tüm mahallelerinin, tüm mezarlıklarının en eski mezar yazıtları. Bakın baş ve ayak ucundaki Yusuf Sinan Bey'in. Şimdi müşterek ekran yapalım Berkay kardeşim. Beni de alalım oraya, o karenin yanına. Evet. Yusuf Sinan Bey'in kabrini kısaca gördük, inceledik. Şimdi buradan e, Yıldırım Camii'nin tarihçesine dönüyoruz. E, Yusuf Sinan Bey ile olan e, konusunu da e, bağlantılı bir şekilde birbiriyle bağlantısını da anlatarak tarihçedeki e, yolculuğumuza devam ediyoruz. Tarihimize, e, köklü tarihimize, bin yıllık tarihimize, bilinmeyen tarihimize ve kopartıldığımız tarihimize ışık tutmaya devam ediyoruz. Aslında bizim bu yapmış olduklarımız da e, çok önemli bir iş, çok mühim bir iş, yapılmayan bir iş. E, tüm cesaretimizi toplayarak, kararlılıkla ve muktedir bir şekilde bu e, tarihi konularımızı anlatmaya e, devam ediyoruz ve edeceğiz de. Yıldırım Camii'nin tarihçesi şöyledir. bin dört yüzlü yıllarda e, Osmanlı Devleti ile e, Türk beyliklerinin arasındaki Osmanlı'ya katılıp katılmama hususundaki itilaflar, anlaşmazlıklar neticesinde e, Savaşlar yaşanıyor, iç savaşlar. Osmanlı'ya katılmayı reddeden beylikler, özellikle Timur Lenk, bunlardan en güçlüsü. Ankara'nın fethinden sonra Anadolu'nun fethinde de çok önemli hamleler yapan bir isimdi. Yıldırım Beyazıt döneminde karşı karşıya geliyorlar. Ekran, ekrana beni de alır mısın Berkay? Çift ekran yapalım. Evet, şimdi oldu. Yıldırım Beyazıt Osmanlı'yı genişletme noktasında çok önemli hamleler yapan bir isim. bin üç yüzlü yılların sonlarına doğru bölgemize geliyor bu Osmanlı ile beylikler arasındaki savaşlar döneminde. Günümüz Edremit Belediyesi binası, ana merkez binası, Edremit Belediyesi Sarayı'nın olduğu yerde e, orada konaklıyor. Bir otah, çadır kurduruyor. Bir defasında iki gün, diğer defasında üç gün boyunca kurdurmuş olduğu çadırlarda, otahlarda Edremit'te konaklıyor. bin üç yüzlü yılların sonları. Tabii iç isyanlar, beyliklerin Osmanlı ile olan, Osmanlı'nın beyliklerle olan, Osmanlı'ya katılma hususundaki savaşlar bir, bir yandan devam ediyor. Yıldırım Beyazıt üçüncü kez Edremit'e geliyor. Yine aynı yerde, günümüz Edremit Belediyesi binasının olduğu yerde, sarayının olduğu yerde bu defa dört gün kalarak otağını kurduruyor orada, konaklıyor. Gel zaman git zaman Sultan ikinci. Murat Yıldırım Beyazıt'ı çok seviyor dedesi. Sultan ikinci. Murat'ın bir özelliği var. Sultan ikinci. Murat çok okuyan bir padişah. Yani onun özel kütüphanesi var. Sultan ikinci. Murat biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Han'ın babası. Bursa'nın, Osmanlı'nın başkenti olduğu dönemler. Daha sonra Edirne başkenti oluyor. İstanbul'un fethi öncesi. <clears throat> Bu arada tabii Sultan ikinci. Murat Yusuf Sinan Bey'i fark ediyor. <clears throat> Yani çeşitli kaynakları okuyup inceleyip <clears throat> dönemin ünlü Muktedir Selçuklu Bey'i Yusuf Sinan Bey'i okuyor, inceliyor. Ona çok büyük bir sevgi ve saygı besliyor. Bunun üzerine Edremit'e geliyor Sultan ikinci. Murat. Edremit'te Kurşunlu Camii, Camii'nde Cuma namazı sırasında Namazı e, kıldırıyor. Böyle bir özelliği var. Namaz kıldırmayı seviyor. Hutbeye çıkıyor. E, hutbeye çıktıktan sonra, ibadet tamamlandıktan sonra Sultan ikinci. Murat şehri geziyor. Şehir hoşuna gidiyor, Edremit şehri. Bu arada e, Yıldırım Beyazıt'ın Edremit'te üç kez, bir defasında iki gün, bir defasında üç gün, bir defasında dört gün otah kurdurarak, savaşgah otağı kurdurarak Edremit'te konakladığını duyuyor e, o günkü eşraftan. Ve nerede diyor Beyazıt konakladı, beni oraya götürür müsünüz diyor. Yaya vaziyette gidiliyor. İşte burada konakladı deniyor Yıldırım Beyazıt'tan için. Sultan ikinci. Murat'ın bir başka özelliği, çok okumasıyla birlikte, elit bir padişah olmasıyla birlikte büyüklerinin hatıralarına çok sahip çıkan, ahde vefa gösteren bir özelliği var. Yıldırım Beyazıt'ın otak kurduğu, konakladığı bu yere bir cami yaptırmaya karar veriyor. Caminin yeri bugün günümüzdeki, tekrar söylüyorum daha iyi anlaşılsın diye bunu vurgulamamız lazım. Çünkü karışabilir, karıştırılabilir. O yüzden e, vurgulamakta fayda görüyorum. Günümüz Edremit Belediye Sarayı'nın olduğu yerde Yıldırım Beyazıt üç kez otah kurdurarak üç farklı zamanda konaklıyor. Yer orası. Sultan ikinci. Murat oraya işte tam e, Yıldırım Beyazıt'ın konakladığı yerde ahde vefaya binaen, İslamiyet'e hürmeten bir cami yaptırılmasına karar veriyor. Anlık bir karar. E, padişahlığın imkanları seferber edilerek oraya e, bir cami yapımına başlanıyor. Cami yapımı takribi ortalama bir yıldan biraz fazla sürüyor. Bir yıl sonra Sultan ikinci. Murat tekrar Edremit'e gelerek hem Kurşun Camii avlusunda Yusuf Sinan Bey'e dua ediyor, hem namaz kılıyor, tekrar hutbeye çıkıyor. Daha sonra Yıldırım Camii inşasını görüyor. E, Orayı ibadete açacak o gün. Geliş sebebi bu. E, Bir ikindi namazını Edremitlilerle birlikte kılıyor Sultan ikinci. Murat. Bu cami, Yıldırım Camii oraya inşa edildiğinde Fatih Sultan Mehmet Han henüz altı yaşında idi. Lalaların eğitiminde e, Özellikle Akşemseddin'in eğitiminde bulunuyordu. altı yaşındaydı Fatih Sultan Mehmet Han Yıldırım Camii, babası tarafından inşa ettirilen Yıldırım Camii e, ibadete açıldığında ikindi namazını Edremit eşrafı ile birlikte Sultan ikinci Murat ve şürekası kılarak cami ibadete açılıyor. bin dört yüzlü yıllar ifade ettiğim gibi e, oldukça büyükçe bir cami. Bugünkü mevcut hali hazırdaki belediye binasını içine alacak e, nitelikte, büyüklükte. Biraz da e, günümüz Menderes Bulvarı'na doğru gidiyor. Yani o İ G S mağazasının olduğu yere kadar gidiyor. Yani e, Edremit Belediye Başkanlık e, binasının olduğu yerden Menderes Bulvarı tarafındaki İ G S'nin oraya kadar gidiyor Yıldırım Camii'nin büyüklüğü. Oldukça büyük bir cami. Yıldırım Camii'nin kimler tarafından ve kaçlı yıllarda ve niçin Edremit'e yaptırıldığını bu şekilde açıklamış bulunuyoruz. Tabii e, uzun yıllar ibadete kalıyor. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un fethinin ardından Midilli fethi için e, takribi bir yirmi altı günlük Edremit Körfezi'nde bir, bir üs, bir konaklama yeri oluşturuyor. Ana merkez Edremit, e, bir karargah Altınova tarafında, bir karargah Assos tarafında ama ana karargah Edremit'te ve bugünkü Ülkütepe'nin olduğu yer. Dokuz otah oraya kuruluyor. Bu arada şehri geziyor Fatih Sultan Mehmet Han. Ee, tabii babasının yaptırdığı Yıldırım Camii'nde de e, bir cuma namazı kılıyor, hutbeye çıkıyor. Ee, biraz camiyi onattırıyor, e, Yıldırım Camii'ni. E, hafif çaplı bir onarım ve restorasyonunu sağlıyor e, orada, o şekilde. Daha sonra e, Edremit Körfezi, Edremit merkezli Edremit Körfezi e, Midilli fethi için e, bulunduğu yıllar, o dönemler Fatih Sultan Mehmet Han'ın şehri seviyor Edremit'i. Yani Midilli fethinden sonra da Edremit'e e, birçok kez gelip gitmiştir Fatih Sultan Mehmet Han. Her gelişinde de ekranda görmüş olduğunuz Yıldırım Camii'nde e, namazlarını kılıp ibadetlerini yapmıştır.
Bu arada o da tabii babasından Yusuf Sinan Bey'i duyuyor. O da Kurşun Camii e, avlusunda Yusuf Sinan Bey dualarını sunduktan sonra cami içerisinde namazını kılıyor. Bakın Kurşun Camii ne kadar önemli. O da ayrıca yani e, çok önemli kişilerin, pek mühim kişilerin ve e, diğer cemaatin ibadet ettiği bir camidir. Kurşun Camii'ni daha sonraki bölümlerde e, anlatacağım tarihçesini. Tabii bu arada e, uzun yıllar geçiyor. E, Edremitliler Yıldırım Camii'ni çok önemsiyorlar. E, yani bütün camiler önemlidir tabii ki elbette. Kıymetlidir, değerlidir. Ancak Yıldırım Camii'ne daha bir farklı bakılıyor. E, hacca gitmezden önce toplanmalar da orada oluyor Yıldırım Camii'nde. Orada toplanıp toplu ibadetler yapılıp hacca gitmeler gerçekleştiriliyor. Neden bu kadar önemsiyor Edremitliler? Çünkü sultanlarının yaptırmış olduğu, ibadeti açtırmış olduğu bir camidir Yıldırım Camii. Yani e, Devlet-i Aliye'ye olan sadakat, bağlılık, inanç, güven e, hep var. Yani Edremit'te Türklerin hiçbir zaman için isyanını görmezsiniz. Ha. Osmanlı tebaası yerli Rumların isyanları görülüyor. Ee, ufak çaplı Yahudi isyanları bile var bölgede. Osmanlı tebaası Yahudilerin ama Türkler hiçbir zaman için isyan etmemişler. Ee, her şartta ve koşulda Devlet-i Aliye'ye bağlı kalarak daima e, saygı, sevgi ve hürmetlerini göstermişler. Hatta o dönem sarayın uzun yıllar, hatta asırlar zeytin ve zeytinyağı ihtiyacı Edremit Körfezi tarafından tamam e, tamamlanmıştır. Edremit bölgesinin yağları ve zeytinleri, Ayvalık bölgesinin, Burhaniye Pelitköy bölgesinin, e, Küçükkuyu bölgesinin zeytin ve zeytinyağları daima saraya giderek sarayın yağ ve zeytin ihtiyacı Edremit Körfezi tarafından karşılanmıştır. Bu uzun yıllar devam etmiştir. Şimdi Yıldırım Camii ile ilgili kritik noktalara geliyoruz. Şimdi beni bir ekrandan alalım Berkay kardeşim. Bir Yıldırım Camii'ni bir tam ekran yapalım, daha iyi anlaşılsın. Çünkü anlatacaklarımla çok önemli ilgisi var.
Bakın, bin dokuz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce hizbe ve harabe denilerek onarım ve restorasyonu yapılmayıp yerine halk evi yapılması gerekçe gösterilerek bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yıktırılan Yıldırım Camii'nin fotoğrafı. Edremit Yıldırım Camii'nin fotoğrafı bakın. bin dokuz yüz otuz dokuz önemli bir yıl. Ee, işte cami bu. Ama caminin bir bölümü bu. Yani iki kubbeli bir cami. Bir cephesinden alınan bir kare fotoğraf. İşte bin dokuz yüz otuz dokuzda yıktırılıyor. Tamam Berkay kardeşim, beni ekrana alalım şimdi, tamamlayalım. Evet, bu fotoğraf çok önemli bir belge bana göre. Bu arada Tahir Harimi Bey'in ifadeleri, tarihe ışık tutan, yol gösteren, aydınlatan çalışmalarının sonuçları neticesinde ondan da onun da bilgilerinden bu hususta e, oldukça istifade ediyoruz. Kendi bilgilerimizi de bunlara harmanlayarak bu sunumu gerçekleştiriyoruz bu bölümle alakalı. Bu bölümle alakalı. Şimdi e, tabii e, yani yerine halk evi düşünülüyor ama yapılamıyor. Yani otuz dokuzda yıktırılıyor. E, yerine halk evi yapımı da bir türlü gerçekleşmiyor. Farklı nedenlerden dolayı. Tabii orası öyle boş bir arazi olarak kalıyor. E, açık bir çarşı olarak bin dokuz yüz otuz dokuz yılından bin dokuz yüz elli iki yılına kadar kullanılıyor. Açık bir çarşı. İşte patates, soğan, e, sebze, meyve gibi o günün, o yılların giyim kuşam tarzı kıyafetlerinin satıldığı küçük bir çarşı. otuz dokuz yılından bin dokuz yüz elli iki yılına kadar. Fakat bin dokuz yüz elli yılında tek partili dönemden çok partili döneme geçiyoruz. Seçimler gerçekleştiriliyor. Hem yerel, yerel seçimler hem genel seçimler gerçekleştiriliyor. Ali İleri Bey, Edremit'in değerli aydını, Edremit Belediye Başkanlığı'na seçiliyor. bin dokuz yüz elli yılında Edremit Belediye Başkanlığı görevine seçilen Ali İleri Bey, bin dokuz yüz elli bir yılında daha önce orada Yıldırım Camii var iken e, o elli bir yılında o yerin tapusunu e, o günün parasına göre e, dört yüz lira gibi bir rakamla satın alarak Edremit Belediyesi mülkiyeti haline getiriyor.
bin dokuz yüz elli iki yılında e, orada bir garaj inşaatı başlıyor. E, bizim e, Edremitlilerin eski garaj tabir ettiği garaj inşaatı yapılıyor orada. E, bin dokuz yüz elli üçte eski garaj tamamlanarak e, hizmete açılıyor. Uzun yıllar garaj olarak, Edremit'in ilk garajı olarak hizmet veriyor. Daha sonraki yıllarda e, şimdiki hali hazırda onarımı ve restorasyonu yapılan garaj e, yapılınca bin dokuz yüz seksenli yıllarda eski garaja ihtiyaç kalmıyor. İhtiyaç kalmaması sonucu orası toptancı haline dönüştürülüyor. Ee, uzun yıllarda toptancı hali olarak devam etti orası. Yani daha sonra iki bin dokuz iki bin on yıllarında yıktırıldı. Ee, oraya büyük günümüzdeki belediye sarayı binası yapıldı. Yani bir tarihçesi oranın böyle. Yani Yıldırım Camii oradaydı işte, tam oradaydı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar vardı. Fotoğrafını da gördünüz o caminin. Önemli bir belge olarak ben bunu e, adlediyorum, algılıyorum o fotoğrafı. Ama bu fotoğraf tabii sadece bir bölümü, yani önemli bir bölümü değil, bir bölümü, küçük bir bölümü, yani bir cephesinin fotoğrafı. Tabii yani uzun yıllar bu kadar ibadete kaldıktan sonra restore edilseydi çok iyi olurdu. Ama tabii bin dokuz yüz otuz dokuzlu yıllar zor yıllar, savaşların olduğu dönemler, ülke ekonomisinin iyi olmadığı bir dönem, dünya ekonomisinin iyi olmadığı bir dönem. Belki o nedenlerden dolayı restore edilememiş olabilir. Tabii ya her ne kadar halk evi yerine halk evi yıkılıp yapısı, yapılması düşünülmüş olsa da restore de edilebilirdi. Devam edelim. Daha sonra e, Ali İleri Bey tarafından Edremit'in ilk garajı, eski garajı yapıldı biliyorsunuz. İşte elli üç yılında. Yani e, o eski garaj da iki bin onlu yıllarda yıktırılmayabilirdi. E, Faruk Serpil Parkı'nın duvarı kaldırılarak Faruk Serpil Parkı ile birleştirilebilirdi. E, orası e, bir kent tarih müzesine dönüştürülebilirdi. E, bir şehir müzesi yapılabilirdi. Mesela Edremit'te yok. Etno, etnografik müzemiz var. Ama e, Yani arkeolojik müzemiz yok Edremit'te. Arkeolojik bir müzeye dönüştürülebilirdi. Faruk Serpil Parkı ile birleştirilerek, aradaki duvar kaldırılarak çok estetik bir görüntü sağlardı şehre. Bahçesine de böyle hediyelik eşya, süs eşyası gibi hani bayanların el işi çalışmaları var. Onlar konabilirdi. Güzel bir çarşı oluşturulabilirdi. Bunlar yapılmadı. Eski garaj yıkıldı. Yıktırıldı iki bin on yılında. Yerine Büyük Belediye Sarayı yapıldı. Büyük Belediye Sarayı yapılınca e, tabii orada araç sıkıntısı hep var. Had safhada otopark sorunları var. Ve Belediye Sarayı binası çok büyük. Faruk Serpil Parkı'nın silüetini bozdu. Şu anki halihazırdaki Belediye Sarayı binası ciddi anlamda Faruk Serpil Parkı'nın silüetini, görüntüsünü mahvetti yani. Bozmakla kalmadı yani. O yüksek bina Faruk Serpil Parkı'nı kapatıverdi. Faruk Serpil Parkı'nı boğdu. Yani çok yer vardı, belediyenin mülkiyeti vardı. Belediye sarayı yapılabilecek. Şehrin bu kadar göbeğinde, ortasında böyle bir şeyin tasarlanarak, planlanarak icra edilmesini ben anlayamıyorum açıkçası. Benim anlayışıma göre ters, kimine doğru da gelebilir ama ben böyle düşünüyorum. Yani keşke eski garaj yıktırılmasaydı, öylece kalsaydı. Orası Antandros'tan çıkan veya Anadolu'nun muhtelif yerlerinden çıkan arkeolojik kazılarla elde edilen e, bir materyali, malzemelerin sergilendiği bir arkeolojik müzeye dönüştürülseydi ve Faruk Serpil Parkı'yla da birleştirilseydi ortaya tadından yenmez bir manzara çıkarabilirdi. Ben böyle düşünüyorum. Ayrı bir üzüntü konusu benim için. Dediğim gibi o şu anki halihazırdaki belediye binasının, o devasa binanın, o betonarme binanın e, Faruk Serpil Parkı'nı boğarak bitirdiğini görüyoruz. E, o betonlaşmanın. Yani belediye binası, sarayı daha farklı bir yerde planlanabilirdi. Bu işler vizyon işi. Kimisi öyle düşünür, kimisi böyle düşünür, kimisi bizim gibi düşünür, kimisi benim gibi düşünür. Ama farklı düşünceler olabilir. Fakat ben böyle düşünmekteyim bir Edremitli olarak. Çok daha iyi bir şey olabilirdi. Belediye binası günümüz Tapu Müdürlüğü'nün olduğu yerde, adliyenin oralarda bir yerlerde de yapılabilirdi diye fikir belirtiyorum. Yani özetle değerli dostlar, Yıldırım Camii Edremit'te işte orada idi, anlattığım yerdeydi. Hatta Yıldırım Camii'nin İ G S'ye doğru uzanması, yani günümüz Menderes Bulvarı'na doğru uzanması, o büyüklükte, o çapta olması, o caddeye de Yıldırım Caddesi adı verilmiştir. Caminin adı caddeye de verilmiştir. Yani Menderes Bulvarı'nın Eski adı Yıldırım Caddesi'dir. İşte bu camiden almakta adını o caddede. Yıldırım Caddesi adı Yıldırım Camii'nden geliyor. Daha sonraki yıllarda yani e, bu isim değişikliğine gidilmiştir. Yıldırım Caddesi adı değiştirilerek Menderes Bulvarı ismi verilmiştir oraya. E, yani cadde ismi de bu camiden esinlenerek verilmişti. Caminin etrafında da e, orta büyüklükte mezarlıklar vardı. Bir kısmı günümüz Faruk Serpil Parkı tarafında, bir kısmı e, şimdiki belediye sarayının e, ön tarafında, bir kısmı Karagözoğlu bahçesinin, okul bahçesinin bir kısmı içine alacak şekilde caminin etrafında da vasat e, büyüklükte veya orta büyüklükte mezarlıklar da vardı. Tabii onlar da tahliye edildi. Mezarlıkların tahliyesi gerçekleşti. Evet, bana çok soruluyor Yıldırım Camii. E, sosyal medya hesaplarımızdan, farklı T V kanallarında da bahsetmiştik Yıldırım Camii'ne. Bugün burada bahsetmek de nasip oldu. E, bu çok sorulan soruya bir cevap vermenin e, burada iç huzurunu yaşıyorum. Evet, şimdi bir saatimizi kontrol edelim. Bize ayrılan sürenin sonuna geldiğimizi görüyoruz. Bu arada rejilerimiz de bizi uyarıyorlar süreyi tamamladık diye. Ben daha sonraki bölümler için daha fazla bir vakit talep edeceğim kanal yönetiminden. İnşallah bu da gerçekleşir ve daha uzun süreli anlatım, sunum ve tarihi bilgileri buradan sizlere paylaşmak ve ulaştırmayı daha iyi temin etmiş olurum. Şimdi bu bölümümüzü tamamlıyoruz. Değerli Ege Türk T V izleyicilerini saygı ve sevgiyle selamlayarak, Allah'a emanet ederek sizleri bu bölümümüzü tamamlıyoruz. Bir başka bölümde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalınız.